Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü videomuzda hemen hızlıca gideceğim, aralara pek fazla bir şey sokmadan gideceğim. Ee, siz değerli dostlarımıza bugünkü videomuzda değerli dostlar, e, V I P WhatsApp grubumuz var biliyorsunuz, V I P WhatsApp grubumuz. Ee, onunla ilgili, e, bilgiler vereceğim. Çünkü çok soru geliyor. Genel bir, e, bilgilendirme yapayım dedim. Ondan sonrasında akla takılan bir şey olursa bu videoyu izlerler. Yine dilerseniz bana yazabilirsiniz. Onu da altını çizeyim değerli dostlar. Hemen şöyle söyleyeceğim. Ee, hepsini tek tek gideceğim. Hani bizim bir tane V I P grubumuz var biliyorsunuz. Başka hiçbir grubumuz yok. Tek grubumuz var. Orada neler oluyor, ne oluyor, nasıl oluyor, ücreti nedir vesaire vesaire. A'dan Z'ye hepsini bu videoda anlatacağım. Kısa bir vaktinizi alacağım. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım değerli dostlar. Önce WhatsApp grubumuzda, e, V I P WhatsApp grubumuzda Aralık ayını nasıl geçirmişiz? Bir ona bakalım değerli dostlar. Aralık ayını nasıl geçirmişiz? Hemen bir şunu da kaldırdığımız zaman. Heh. E, değerli dostlar, e, bir ayda bin lira kasamız, yani bir Aralık günü girdiğini düşün gruba. Hani bir Aralık iki bin yirmi üçte girdiğini düşün. bin lira kasan vardı diyelim. Hani bin T L paran vardı. yirmi altı bin yedi yüz T L yaptık yasal bahis sitelerinden ve bunu, e, benim verdiğim, yani benim ben veriyorum bahsini, canlı bahsini, maç önü kuponunu. Aynı zamanda da o kasandan ne kadar atacağını ben söylüyorum. E, yirmi altı bin yedi yüz lira yaptık bin lira kasamızı değerli dostlar. E, kasa yönetimini ben yapıyorum. Aynı zamanda da maçlarımızı da ben veriyorum. Canlı bahislerimizi de ben veriyorum. Hepsini A'dan Z'ye ben veriyorum. Bu arada benim iddiadan en çok para kazandığım aydır. Yani gelmiş geçmiş, bakın gelmiş geçmiş. Ben böyle bir ay yaşamamıştım. E, ilk defa böyle bir şey oldu. Rekor rekor üstüne kırdık. E, va-, e, Aralık ayında bu şekilde olmuş oldu değerli dostlar. Şimdi, e, geleceğim. E, neydir ne değildir hepsini konuşacağız. Ama öncelikle sırayla gidelim. Grubumuzda ne oluyor, neler oluyor? Hepsini A'dan Z'ye dinlerseniz sizler için daha faydalı, daha keyifli bir video olmuş, e, olacak. Onu da altını çizelim. Bir, canlı bahis veriyoruz. E, altlarını açarak gideceğim. Canlı bahisleri verirken izlediğim canlı bahisleri veriyorum, oynadığım canlı bahisleri veriyorum. Aynı zamanda da yasal sitelerde olan canlı bahisleri veriyorum. Yani ülkemizin izin verdiği yasal siteler var ya, iddaa nokta com, Nesine, Milyoner falan filan her neyse artık. Onların hepsinden oynayabiliyorsunuz. Ne diyorum bakın. Bir, yasal siteler, yasal sitelere göre aynı zamanda izlediğim canlı bahisler, aynı zamanda oynadığım canlı bahisleri siz değerli dostlarımla paylaşıyorum grubumda değerli dostlar. Onun altını çizelim. İki, maç önü kupon veriyorum. Ee, bunu da şöyle. Bir, yine yasal sitelere göre veriyorum. İki, yine oynadığım kuponu veriyorum. Üçüncüsü, takip ettiğim, tanıdığım liglerin, tanıdığım, bildiğim takımlarının maç önünü analizini yapıyorum ve kuponunu çıkartıyorum. Siz değerli dostlarımla paylaşıyorum grubumuzda. Onu da altını çizelim değerli dostlar.
Üçüncüsü kasa yönetimi yapıyorum. Kasa yönetimi dediğim şey sizin, örnek veriyorum, iddiaya ayırdığınız bütçedir. bin lira ayırırsın, iki bin lira, beş bin lira, on bin lira, yüz bin lira, yedi yüz bin lira her neyse. Benim grubumda bir buçuk milyon T L, yani bir buçuk trilyon kasası olan da var. yedi yüz T L yani bildiğimiz yedi yüz Türk lirası kasası olan kardeşimiz de var, abimiz de var. Onun da altını çizeyim değerli dostlar. Kasa yönetimi dediğim şey nedir? Canlı bahisi verdiğim zaman örnek veriyorum yüzde on atacaksın dedim. Senin on bin lira kasan var. Benim beş bin lira kasam var. Ahmet'in bin T L kasası var. Mehmet'in beş yüz T L kasası var. Bak herkesin kasası farklı. Diyelim ki canlı bahisi verdim. yüzde on atacaksın dedim. Senin on bin lira kasan vardı. on bin lira kasandan sen bin T L atacaksın. yüzde onu bin T L'dir. Benim beş bin lira kasam var. Ben beş yüz T L atacağım. Ahmet'in bin T L kasası vardı. O yüz lira atacak. Mehmet'in beş yüz T L kasası vardı. O elli T L atacak. Herkes ayağını yorganına göre uzatıyor. Yani burada ne yapıyorum? Hem kasanızı yönetiyorum canlı bahisleri verirken aynı zamanda da, ee, bahislerinizi paylaşmış oluyorum. Yani hem canlı bahislerinizi veriyorum hem kasanızı yönetiyorum. Maç önü kuponlarda da yine aynı şekilde. Kuponu verdiğim zaman yüzde on atacaksın dedim. Örnek veriyorum. Yine aynı şekilde kasanın yüzde onunu atacaksın. Sen öyle atacaksın. Senin kasanın yüzde onu farklı, benim kasamın farklı, Ahmet'in, Mehmet'in farklı. Herkesin farklı. Bunun altını bir çizelim. Yani yasal sitelere göre verdiğim bahislerin, izlediğim bahislerin, oynadığım bahislerin kasa yönetiminde yaparak siz değerli dostlarımla paylaşıyorum. Bunun da altını bir çizelim değerli dostlar. Onu da öyle yapalım. Ee, kasa yönetiminde geçtikten sonra en önemli kısma geliyorum. En önemli kısım bankosu yüzde yüzü garantisi yok. Hiçbir şeyin yüzde yüzü garantisi yok. Gel kesin kazanacaksın diye bir şey vaat etmiyoruz biz. Yani geleceksin yüzde yüz maç tutturuyoruz, yüzde yüz kupon tutturuyoruz, kesin kazanacaksın. Böyle şeylerimiz yok bizim. Bunun altını çizeyim. Ama şu var, e, çok önem veriyoruz, çok değer veriyoruz. yedi yirmi dört neredeyse bütün vaktimi buraya harcıyorum. Yani yedi yirmi dört bütün vaktimi neredeyse maçlara harcıyorum. Onun altını çizeyim. E, ama garantisi yüzde yüz yok. Şunu söyleyeyim. Yani, e, bir tane çiçek var elinde, ke-, saksının içerisinde. Onu sulamazsan o ne olur? Zamanla, e, çürür, işte solar gider değil mi? Ama onu her gün ya da ne bileyim vakti geldiğinde sularsan ne olur? O çiçek va-, güzel bir şekilde büyümeye, açmaya devam eder. Bizimkisi de o hesap. Yani biz her şeyimizi adadığımız için bu işimize, işimizi seviyoruz. Çünkü sonuçta sezonluk, yazın üç ay yokuz. İşte se-, varız, şöyle oluyor. Yani üç ay varız ama yaz liglerinde varız ufak ufak ama tam sezonların ortasındayken de yedi yirmi dört vaktimizi neredeyse buraya harcıyoruz. O yüzden garantisi yüzde yüz yok. Emek var, emeğimizin karşılığını alıyoruz. Beşincisi, grubumda sadece ben bahis veriyorum. Benden başka bir Allah'ın kulu bahis vermiyor. Çünkü neden? Bunu daha öncesinde denedik. Daha önce çalışma arkadaşlarımız vardı. Ama her kafadan bir ses çıktığı zaman, örnek veriyorum iki admin, üç admin, dört admin, beş admin her neyse olmuyor abi. Çünkü adam ne diyor biliyor musun? Üyelerimden bir tanesi, örnek veriyorum. Diyor ki ya Harun bahis veriyor. Harun'un bahisini alıyorum. on saniye geçmiyor. Ali de bahis veriyor. Mehmet de bahis veriyor. Onların bahislerini nasıl alacağım ben? Hangisini alacağım bilmiyorum ki hangisini alacağımı. Yani bu gruba girerken Harun'u görüyorum. Harun için geldim o gruba ama içeri bir girdim yedi sekiz kişi çıktı.
deniliyor. Önceden öyleydi biliyorsunuz. Ama şu anda yani benim neredeyse bir yıldır sadece ve sadece benim bahislerimi alıyorsunuz. Grupta sadece ben bahis veriyorum. Sadece ben kupon paylaşıyorum. Sadece ben kasanızı yönetiyorum. Sadece ben yazıyorum değerli dostlar. Onun da altını çizeyim. Sadece ben yönetiyorum. Ha, arka tarafta ekibimiz var. Onlar ayrı bir şey. Yani paylaşımlar için, şunlar için, bunlar için ama, eee, burada bütün yani mutfağın şefi benim. Onun altını çizeyim. Benim verdiğim bahisleri alıyorsunuz. Ben kasanızı yönetiyorum. A'dan Z'ye her şeyinize ben ilgileniyorum. İlgileniyorum. Bunun da altını çizeyim değerli dostlar. O şekilde yönetiyoruz. Şimdi şöyle bir hemen tekrar şuraya bir gelelim. Ee, az önce ne dedim? Dedim ki değerli dostlar, Aralık ayında bin liramızı yani bir ayda bir Aralık'tan otuz bir Aralık'ın sonuna kadar, e, bin T L paran vardı. Gruptaydın bir Aralık'ta. E, yirmi altı bin yedi yüz T L yaptık bir ay içerisinde. Yani bin lira kasanı yirmi altı bin yedi yüz lira yaptık. Bunun altını çizeyim. Şimdi yeni yılı bitirdik biliyorsunuz. Şey pardon, eski yılı bitirdik iki bin yirmi üçü. Şimdi yeni bir yıla girdik değerli dostlar. Bu arada herkesin yeni yılını kutluyorum. Umarım iki bin yirmi üçteki bütün o kötü olayların hepsini unuturuz. Güzel güzel onların tam zıttını yaşarız değerli dostlar. İddaa anlamında çok büyük kazançlar elde ettik ama ülkemiz adına, e, çok iyi bir yıl olduğunu düşünmüyorum iki bin yirmi üç yılının ama iki bin yirmi dört yılında umarım bunu değiştiririz. Evet, şunu göstereceğim. Ee, siz değerli dostlarıma bir saniyenizi alacağım değerli dostlar. Heh. iki bin yirmi üç yılında değerli dostlar, e, şöyle oluyor mu bakıyorum. Evet olacak. Heh. iki bin yirmi üç yılında, e, yani bir Ocak'ta gruptaydın diyelim ki çok üyem var öyle. Hani iki yıldır devam eden de var. iki yıldır hiçbir zaman gruptan çıkmayan, üç yıldır gruptan çıkmayan. bir Ocak iki bin yirmi üçte gruptaydın. bir Ocak iki bin yirmi üçte otuz bir Aralık iki bin yirmi üçün sonuna kadar diyelim. Tam bir yıl, üç yüz altmış beş gün bu gruptaydın ve bir Ocak günü bin T L kasan vardı diyelim. Bu iddiaya ayırdın. Tamam mı? Ve sürekli beni takip ediyorsun. Sağlığın, saatin yerinde, bir problem olmadı şükürler olsun. Şubat ayında biz boş geçtik biliyorsunuz. O malum sebepten dolayı onun adını çağırmayalım yeni yıla. Hani bir olay oldu ya Maraş'ımızda. Ee, ilk altı gününü çok güzel geçirmiştik. Ondan sonrasını zaten hani doğal olarak boş bıraktık. Şubat ayında bir şey paylaşmadık. Ee, bir Ocak iki bin yirmi üçten otuz bir Aralık iki bin yirmi üçe kadar grubumuzda olan bir üyemiz bin T L bakiyesi varsa o tarihte, e, otuz bir Aralık iki bin yirmi üçün yani iki bin yirmi dördün, e, ilk gününe kadar yüz otuz dokuz bin üç yüz seksen dört lira yaptı değerli dostlar grubumuzda. Benim kasa yönetimime uyarak. Az önce saydım ya sizlere, canlı bahis veriyorum, maç önü kupon veriyorum, işte, e, kasanızı yönetiyorum. Bunların hepsini bu grubumuzda yapıyoruz değerli dostlar. Şimdi, e, şöyle bir şey söyleyeyim siz değerli dostlarıma. Biliyorsunuz ha, asgari ücrete zam geldi. Yanlış bilmiyorsam işte ortalamaya vurduğumuz zaman beş bin mi altı bin lira, beş bin beş yüz lira mı altı bin lira mı bir zam geldi değil mi? beş bin lira mı ne?
Eee, yani on yedi bin iki T L oldu. iki lirası da var, onu unutmayalım. Eee, bu zam geldi. Her şey zamlanıyor. Doğrudur. Yani zam yapılması gereken şeylerde zam olsun zaten. Örnek veriyorum, bir market mecbur zam yapacak değil mi? Hani yani bakkal diyeyim ya da market diyeyim ya da ne bileyim işte, eee, sokakta, e, k-, bir şey satan insan mecbur zam yapacak yani abi çünkü ya da taşımacı zam yapacak, dolmuşçu zam yapacak mecbur çünkü her şeye zam geliyor. Durmuyor hiçbir şey yerinde. Ama, e, bazı şeylerde de ben zam yapılmasına karşıyım. Özellikle de yani her, yani her zam geldiğinde. Mesela ben kendi işimde zam yapılmasına karşıyım şu anda yeni sezona kadar. Şimdi ye-, sezonun ortasında zam, hani oyun devam ederken, e, yeni şey getirilmesine karşıyım. Karşı bakıyorum. Elbette belki de bin lira azdır. Çünkü niye az? E, bir buçuk litre kolanın fiyatı ülkemizde otuz üç lira. Biz, benim grubumun günlüğü otuz üç lira. Benim grubumun aylık ücreti, gruba bin lira ödüyorsun. Bir ay boyunca üyelik alıyorsun. otuz üç liraya denk gelmiş oluyor. Yanlış anlamayın. Yarım paket sigara bile alamıyoruz. Ne de ne bileyim işte bir tane dürüm etmiyor. Ne bileyim işte. Hani ama burada ne var? Ben, e, kazanıyorum. Hem iddiadan kazanıyorum, hem üyelerimden kazanıyorum. Aynı zamanda da, e, yani neden ben daha fazla zorlayayım ki? Hani şu an için bana yetiyor. Benim gözüm doyuyor bununla. Ye-, sezon biter. Yeni sezona başlarken ölçülür, biçilir, tartılır, zam yapılır. Geçtiğimiz sene sekiz yüz liraydı. Ben iki yüz lira zam yapmıştım. Yani geçtiğimiz yıl iki bin yirmi iki yılında sekiz yüz T L'ydi. Ben iki bin yirmi üç yılında, e, bin lira yapmıştım. Şimdi iki bin yirmi dördün Haziran ayına kadar, Temmuz ayına kadar, Ağustos ayına kadar bu şekilde devam edeceğiz. Belki hiç zam yapmayacağız yeni sezona girerken, bakacağız. Grubumuzun aylık ücreti bin T L. Yani gruba girerken, girmek istiyorsan eğer gerekli bilgileri aldıktan sonra bin lira ücretini ödüyorsun, öyle giriyorsun. Bugün örnek veriyorum on yedi Ocak diyelim, atıyorum. Girdin mi? on yedi Şubat'ta üyeliğin biter. Ya da bir Ocak'ta girdin, bir Şubat'ta üyeliğin biter. Öyle düşün. otuz gün boyunca. Yani ayın hangi güne girersen gir, problem yok. Ee, WhatsApp grubumuzda detaylı bilgiler bunlardı. Grubumuzda çok da güzel gidiyoruz. Canlı bahisler paylaşıyoruz. Maç önü kuponlar paylaşıyoruz. Kasanızı yönetiyorum. A'dan Z'ye her şeyinize ben ilgileniyorum. Bana dilediğiniz zaman yazabiliyorsunuz. Herhangi bir problem yok. Şükürler olsun. Güzel de gidiyoruz. Ee, dediğim gibi katılmak isterseniz, yani bunların dışında daha detaylı bilgi, belki benim aklıma gelmeyen soru vardır sizin sormak istediğiniz. Onların hepsini mesela altta da geçiyor beş yüz otuz üç dokuz yüz altmış yedi kırk altı on yedi. O numaranın WhatsApp'ından bana yazabilirsiniz. Yorumlar kısmına, e, WhatsApp linkimi bırakacağım. Direkt hemen yorumlara girdiğiniz zaman sabitlenmiş yorumlarda. Oradan bana ulaşabilirsiniz değerli dostlar. Onun altını çizeyim. Ee, çok da güzel gidiyoruz. Katılmak isterseniz grubumuzda bekleriz sizleri de değerli dostlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni yılınız kutlu olsun tekrardan. Umarım sağlık, mutluluk, huzur getirir. Ee, Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.